Merhabalar efendim. Her Müslümanın bilmesi gereken çok önemli meselelerden birisi de elli dört farzdır. Bu elli dört farzı İslam ahlakı, namaz kitabı gibi kıymetli kitaplardan tekrar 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 okuyarak iyice öğrenmemiz ve uygulamaya geçmemiz lazım. Yani sadece ezberlemiş olmak için ezberlemiş olmak için değil, hayatımıza geçirmek için öğrenmemiz lazım. Şimdi kısaca madde madde gidelim. elli dört farzın birincisi Allahu Teala'yı bir bilip hiç unutmamak. Hiç unutmamak ne demek? Allahu Teala'nın seni her an gördüğünü, her yaptığını gördüğünü, her söylediğini, işittiğini ve kalbinden geçenleri de bildiğini bilmek demektir. İkincisi, halaldan yemek ve içmek. Yani yediğimiz ve içtiğimiz helal olacak. Tabi helal olması için aslı helal olacak. Bir de alışveriş olarak helal temin etmiş olmamız lazım. Üçüncüsü abdest almak. Dördüncüsü her gün vakti gelince beş vakit namazı geciktirmeden, kazaya bırakmadan kılmak. Beşincisi namaz kılacağı zaman hayızdan ve cünüplükten gusletmek. Altıncısı kişinin rızkına Allahu Teala'nın kefil olduğunu hak bilmek ve buna inanmak. Allahu Teala her mahlukun rızkına kefildir. Yedincisi halaldan pak elbise giymek. Sekizincisi hakka tevekkül ederek çalışmak. Tevekkül demek yan gelip yatmak değil. Çalışacağız, gayret göstereceğiz. Allahu Teala'ya da dua edeceğiz. Ya Rabbi beni bu maksadıma kavuştur diyeceğiz. Sebeplere yapışarak. Dokuzuncusu da sebeplere yapışarak, gayret ederek çalıştıktan sonra elimize geçene kanaat edeceğiz.